Sono bombole di riserva per i malati che sono qui dentro.
Doktorlar telaş içinde. Hastaları kurtarmak için gece gündüz demeden canla başla çalışıyorlar. Görüntüler İtalya'da koronavirüs salgınının ana merkezi Lombardiya bölgesinden.
Sono bombole di riserva per i malati che sono qui dentro.
Bergamo kentindeki Papa Giovanni Hastanesi'nde çok sayıda koronavirüs hastası tedavi görüyor. Yoğun bakımda stres, korku ve endişe hakim.
Sono bombole di riserva per i malati che sono qui dentro.
Sedyelerin biri geliyor, biri gidiyor.
Sono bombole di riserva per i malati che sono qui dentro.
İzole haldeki hastalardan bazıları nefes almakta güçlük çekiyor. Hekimler hastaları hayatta tutabilmek için yoğun çaba sarf ediyor. Çabalar bazen yetersiz kalıyor.
Felt so stressed in my life. I'm, I'm intensivist and I'm quite used to, you know, tense moment and choices.
Hayatımda hiçbir zaman bu kadar stresli olmadım. Yoğun bakım uzmanıyım ve gergin anlara ve seçimlere alışığım. İnsanların durumu kritik ve hiç tedavi görmeden ölüyorlar ve siz bir fark yaratabiliyorsunuz.
Um, people are critical and they die without any you know, treatment, and you make a difference.
Bu noktada olduğunuzda yetersiz kaldığınızı fark ediyorsunuz. Biz yüz anestezi uzmanıyız, elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz.
But when you're at this point, you realize that you are not enough.
Fakat belki de yeterli değil.
And maybe all the, we, we are one hundred anesthetists here.
İngiliz haber kanalı Sky News tarafından yayınlanan görüntüler İtalya'daki durumun vehametini gözler önüne serdi.
Enough.
Bombole di riserva per i malati che sono qui dentro.